Böyle bir adamla nasıl evlendin?
Ay abla öyle deme. Biz evlendiğimiz zaman çok başarılı bir güneş gözlüğü imalatçısıydı. E o sene kış uzun sürdü, adam ne yapsın? Abla ne yap yap benim onunla göz göze gelmemi engelle ne olur. Ha bir de sen de sakın göz göze gelme. Yoksa Faruk eski eniştem olabilir.
Faruk da kim ya? O ne biçim isim öyle?
Ucuz kurtulduk.
Arzu.
Abla.
Gözlerime inanamıyorum. Hala çok güzelsin. Ve çok gençsin.
Teşekkür ederim. Sen de hala çok yakışıklısın. Abla bir şey yapsana.
Ee, işte burada şey, e, boşanma evrakları.
Evet. Biz buraya boşanma üzerine konuşmaya geldik.
Evet.
Sen kimsin?
Dilek.
Baldız yani. Baldız, nihayet tanıştık seninle.
Oo. Şişt, ne oldu? Çekil, çek.
Sen hala o tarikat üye misin?
Yok, e, dördüncü yılın sonunda ayrıldım.
Aman aman çok iyi, çok iyi etmişsin. Neydi öyle ya? Böyle siyah cübbeler falan, siyah şapkalar kafanda. Ay bir ara resimlerine baktık da endişelendik. Değil mi Arzu? Ha?
Lütfen şu boşanma meselesine geri dönelim.
Ya ben o iş halloldu sanmıştım. Tüketici kredisi almak için doğru bankaya gittim geçenlerde. Aa, bir de baktım ki meğersem biz hala evliymişiz. Ya? Yani bankadan ne sen ne de ben tüketici kredisi alamıyormuşuz.
Ay pes yani. Alt tarafı kredi aldım. Sonra o krediyle aldığım arabayı kaybettim. E tabii ki parasını ödemedim. Yani bunun için şu yaptıklarına bak.
Ya terbiyesizler.
Ay ne kadar özlemişim bu sosyal içerikli konuşmalarımızı.
Bu boşanma işine e, geri dönecek olursak.
Tam zamanı.
E, e, Arzu, hadi imzala şu evrakları, bitirelim bu işi.
Hı. Hayatta imzalamam. Önce benden özür dileyecek beni aldattığı için.
Ben seni aldatmadım. Ben yapmadığım bir şey için özür dilemem.
Çünkü ben prensipli bir insanım.
Peki o zaman o yatakta o kadınla ne yapıyordun?
O, o kadın değildi, adamdı. Adam karyolayı tamir ediyordu.
Yalan söyleme, her şeyi gördüm.
E gördün madem, o zaman niye soruyorsun? Ayıp.
Tamam tamam tamam. Tartışıp durmayın. Hadi bitirelim şu işi. Arzu evrakları imzala. Apo sen de Arzu'dan özür dile.
Özür dilemem. Çünkü ben prensip sahibi bir insanım. Bana hayatta iki şey yaptıramazsınız. Birincisi, birincisi Arzu Hanım, evini artist olacağım diye terk eden bir kadından özür dilemem. İkincisi ise freni patlak bir Şahin'le hayatta hiçbir zaman otobüs durağına girmem. Ki bunu trafik polisi aksini iddia etse bile.
Ya özür dilersin ya da boşanmayız.
Dilemiyorum.
O zaman ben de boşanmıyorum.
Arzu işte. Böyle duygusallaşıyor arada. Hiç merak etme, şimdi kapıdan içeri girecek. Arzu! Ee, şey diyecektim. E, telefonunu kullanabilir miyim?
Tabii. Bunu sorman ayıp baldız. Artık sen de aileden sayılırsın. Bak şimdi resepsiyona in. Telefonlar kesik olduğu için onlar seni doğru bir yan sokaktaki bakkala yönlendirecekler. Bakkal yanında küçük bir tane telefon kulübesi var. Bakkala diyeceksin ki kayınvalidem çok ağır, çok hasta, onu acil biçimde hastaneye yetiştirmen lazım diyeceksin. Ondan sonra onlar sana bedava bile telefon kartı verecekler.